Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Elimde görmüş olduğunuz gibi iki tane Samsung Galaxy serisi cihaz bulunuyor. Bir tanesi Samsung Galaxy A elli altı, diğeri ise S serisinin baz versiyonu olan S yirmi beş modeli. Aralarında iki katlık fiyat farkı var. Yani iki katına aynı telefonun videosu çekmek istiyorum. Yani A elli altı alırsanız S yirmi beşten ne gibi eksik yanları olacak ya da benzer yanları olacak mı? İki katı para vermeye gerek var mı? Bunları sizlere anlatmak istiyorum. Hadi gelin ikisini beraber bir kıyaslayalım. Her zaman olduğu gibi tasarım kısmıyla incelememize, kıyaslamamıza başlayalım. Şimdi tasarım anlamında iki cihaz birbirine benziyor mu? Evet benziyor. Ama tabii ki farklı olduğu yanlarda yok değil açıkçası. S yirmi beşi elinize aldığınızda gerçekten kompakt bir cihaz tuttuğunuzu hissederken Galaxy A elli altı modeline geldiğinizde büyük bir model kullandığınızı hemen anlayabiliyorsunuz. Yani boyut itibariyle, ağırlık itibariyle, kalınlık itibariyle ikisi arasında net bir fark bulunuyor. Ama şunu da söylemeden geçmek istemeyeceğim. İki telefonda incelikleri gayet yerinde. S yirmi beş modeline göz attığımızda yedi nokta iki milimetre kalınlığı varken yüz altmış iki gram ağırlığında, A elli altı modeline göz attığımızda ise yedi nokta dört milimetre kalınlığında, yüz doksan sekiz gram ağırlığında. Tabii ki cihaz büyük olduğu için ağırlık fark ediyor ama incelik kısmında ya da doğru söyleyelim kalınlık kısmında iki telefonda birbiriyle neredeyse benzerler. Hem de şöyle bir şey daha var. İki telefonda da çerçeve kısmında metal kullanıyor. Yani alüminyum çerçeve bulunuyor ama arasında şöyle bir fark daha var. S yirmi beş modelinde armor alüminyum çerçeve kullanılırken, hatta ikinci versiyonu kullanılırken A elli altı modelinde ise standart bir alüminyum olduğunu da söylemek gerekiyor açıkçası. İkisinin arasında tabii ki de tasarım kısmında I P sertifikası farkı da bulunuyor. Bir tarafta yani S yirmi beşte I P altmış sekiz sertifikası var. bir buçuk metrede otuz dakika boyunca dayanabiliyor. A elli altı modelinde ise I P altmış yedi sertifikası var. bir metrede otuz dakika boyunca dayanabilen bir telefondan bahsediyorum. Peki ön tarafında ve arka tarafındaki camlar nasıl? Burada iki tarafta da evet var, camla korunuyor. Arka tarafında da A elli altının cam bulunurken S yirmi beş modelinde ise yine cam var ama buzlu cam şeklinde. A elli altı modelinde daha parlak ve parmak izi tutan bir yüzey bulunduğunda söyleyeyim sizlere. A elli altı modelinin ön ve arka tarafındaki cam Corning Gorilla Glass Victus Plus'la korunurken S yirmi beş modelinde ise Victus iki ile korunuyor. Arasında böyle fark var. Yani Victus Plus ile Victus iki arasında sizler tercihinizi yapabilirsiniz. İkisi de bence düştüğünde kırılmayacağını ya da çizilmeyeceğinin bir garantisi bulunmuyor arkadaşlar. İki telefonda farklı renkleri var. O renklere tercih edebilirsiniz ama en güzel renklerin bence şu anda elimde olan renkleri olduğunu düşünüyorum. Bir tarafta böyle su yeşiline çalan bir yeşil rengi, diğer tarafta ise gerçekten lacivert rengiyle şahane duran bir S yirmi beş var arkadaşlar. Şimdi gelin iki telefon arasındaki en belirgin farklardan bir tanesi de şurada görmüş olduğunuz ekranlar. Yani şöyle yan yana getireyim sizlere, buradaki boyut farkını Net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Bir tarafta çok daha kompakt bir ekran, bir tarafta ise kocaman bir ekran bulunuyor. S yirmi beşin ekranına göz attığımızda altı nokta iki inçlik Full H D Plus çözünürlüğünde olan bir ekran. Dinamik AMOLED'i kullanıyor. Burada yüz yirmi hertz'i L T P olarak da kullanıyor. Bunu da söylemeden geçmek istemedim. Sonrasında parlaklık tarafında iki bin altı yüz maksimum parlaklığa kadar çıkabiliyor ki gerçekten çok çok parlak bir ekran. A elli altı modeline geldiğimizde çok daha fazla ekran alanı bizlere sağlayabiliyor. Yani altı nokta yedi inçlik bir ekran, Full H D Plus'lık çözünürlük. Yine AMOLED panel kullanıyor ama bu sefer dinamik kullanmıyor. Normal bir AMOLED panel var. Yani burada süper AMOLED panel diyebiliriz. Parlaklık tarafında bin dokuz yüz maksimum parlaklığa kadar çıkabilirken yine yüz yirmi hertz var ama bu sefer L T P olarak değil de standart olarak bizlere yüz yirmi hertz'i sunabilen bir ekran. Ama aralarındaki en büyük fark tabii ki de ekran çerçeveleri. Ekran çerçevesi konusunda A elli altının çok daha geride olduğunu söylemek lazım. S yirmi beş modelinde ise bir amiral gemisine yakışır bir şekilde ekran çerçeveleri olabildiğince ince tutulmuş. A elli altı modelini elinize aldığınızda ya da direkt olarak A elli altı kullandığınızda ya ekran çerçevesi benim gözümü rahatsız etmiyor diyeceksinizdir ama karşısına S yirmi beş gelince, çok daha az bir ekran çerçevesi olan bir telefon gelince evet A elli altının çerçeveleri böyle gözlerinize batmaya başlıyor. İki telefonda renk verme konusunda gerçekten çok güzel. Yani paneller konusunda Samsung bence en iyi panelleri üretebiliyor. Diğer markaların yaptığı gibi böyle bir milyar renkler, altmış sekiz milyar renkler falan sunmuyor ama dediğim gibi iki panelde gerçekten çok çok güzel. Bir şeyler izlediğinizde hangi ekran daha fazla keyif verecektir? Bence burada kesinlikle A elli altının ekranı daha büyük bir keyif verecektir sizlere. Bunun da ana sebebi büyük ekran olması. Yani büyük ekranda bir şeyler tüketmek istiyorsanız A elli altının ekranı S yirmi beşten sizlere çok daha memnun edecektir. Ama dediğim gibi parlaklık konusunda dışarıya çıktığınızda S yirmi beşin parlaklığının biraz daha fazla olduğunu hemen hissedebiliyorsunuz. En full parlaklığa bile getirdiğinizde. Peki gelin ekran farklarından sonra şimdi ise işlemci performansının nasıl bir fark yarattığı. Burada tabii ki çok fazla bir fark var. Çünkü bir tarafta amiral gemisi bir işlemci, yani Snapdragon sekiz Elite for Galaxy işlemcisi. Diğer tarafta ise yine Samsung'un kendi işlemcisi var. Burada Exynos on beş seksen ya da bin beş yüz seksen işlemcisi yer alıyor. İki telefonda da performansını test ettik, incelemelerini yaptık. Zaten sentetik testlerden bahsetmeyeceğim ama günlük kullanımda bana neler yaşattı bu iki telefonu aynı anda kullandığımda onlardan biraz bahsedeyim. Şimdi içerisinde ikisinde de en güncel sürüm bulunuyor. Yani Android on beş üzerinde bulunan One U I yedi yazılım bulunuyor. İki telefonu günlük olarak kullandığınızda gerçekten bir fark hissetmiyorsunuz. Yani o kadar akıcı çalışıyor ki bir tarafta sanki böyle S serisi kullanıyormuş gibi A elli altı modelinde, diğer tarafta ise A serisi kullanıyormuş, yani A elli altı kullanıyormuş gibi aralarında gerçekten bir fark olduğunu ben düşünmüyorum günlük kullanımda. İşte uygulamaları aç kapatmada olsun ya da bundan sonra uygulamalar arası geçişlerde olsun herhangi bir takılmayla, donmayla karşılaşmadım ama tabii ki aralarında çok büyük bir fark bulunuyor. O da RAM tarafında. Artık S yirmi beş modelinde baz versiyonda da on iki gigabayt RAM'i sabit görürken hala A serisinde on iki gigabayt RAM'i göremiyoruz. Yani burada sekiz gigabaytlık bir RAM bulunuyor.
İleriki süreçte çok daha büyük bir fark yaratacaktır bence. Hem uygulamaların güncellenmesi ve boyutunun artması sebebiyle hem de tabii ki üzerine gelecek olan yeni güncellemelerle ki gerçekten çok uzun süre boyunca güncelleme oluyor. Hadi yeri gelmişken ondan da bahsedeyim. S yirmi beş modeli yedi sene boyunca güncelleme alacak. Hem sürüm güncellemesi hem de güvenlik güncellemesini alacak. A elli altı modelinde ise altı senelik bir güncelleme takvimi bulunuyor arkadaşlar. Yani aralarında bir senelik bir güncelleme takvimi var. Kimileri için çok önemlidir bir sene, kimileri için değildir ama iki telefonda çok uzun süre boyunca güncelleme alacak ve sizler de çok uzun süre boyunca rahat edeceğinizi düşünüyorum. Ha, oyun kısmına geldiğimizde evet, burada biraz farkı hissediyorsunuz açıkçası. S yirmi beş böyle daha rahat bir şekilde çalışıyor. Oyunları daha fazla kaldırabiliyor. Sanki ben daha rahat çalışıyorum hissini sizlere verebiliyor. Tabii ki de Snapdragon sekiz Elite for Galaxy işlemcisine bunu borçlu. on beş seksen ya da Exynos bin beş yüz seksen işlemcisi ise ben bu oyunları abi oynatıyorum sana, yüksek F P S'de verebiliyorum, altmış F P S'de de oynatabiliyorum. Bende de bu oyunları oynayabiliyorsun ama ben Snapdragon sekiz Elite for Galaxy kadar güçlü olmadığımı sana gösteriyorum şeklinde böyle hissettiriyor arkadaşlar. Bunu da söylemeden geçmek istemedim. Yani aralarında evet performans farkı var. Evet, sentetik test sonuçlarında aralarında inanılmaz farklar olduğunu düşünüyorum ben de. Ama günlük kullanıma uygunluk konusunda iki telefonda inanılmaz akıcı bir şekilde çalışabiliyor. Ha, üzerine gelen güncellemelerle Snapdragon sekiz Elite buradaki farkı açar mı? Emin değilim ama şunu söyleyeyim baştan, bence biraz açacak gibi duruyor. Ama sonuç olarak bugün bu iki telefonu kullandığınızda arasında arayüz performans farkının bulunmadığını söyleyeyim. En azından ben hissetmedim. Yani bu iki telefon arasında One U I yediyi kullandığımda ya bu daha akıcı hissettiriyor demedim açıkçası. Bunu da söylemeden geçmeyeyim ve sonrasında ise sizlere kamera tarafına atlayayım. Şimdi burada beni biraz şaşırtıcı bir noktası bulunuyor. Neden bunu söylüyorum? Çünkü kamera tarafında kimi çektiğim fotoğraflarda A elli altı daha iyi çıkarken kimi tarafta ise S yirmi beş daha iyi çıktı. Yani amiral gemi performansı sergileyen bir kamera performansını bekliyorsanız evet S yirmi beş bunu sizlere sunabiliyor ama sanki A elli altıda abi ben geri kalmıyorum bak bende de güzel bir kamera paketi bulunuyor der gibi sonuçlar verdi bana. S yirmi beşin kamerasına göz attığımızda elli megapiksellik bir ana kamera, f bir nokta sekiz diyafram açıklığında O I S destekliyor. Kendi sensörü yani ISOCELL G N üç sensörünü kullanıyor. İkinci kameraya geldiğimizde on megapiksellik f iki nokta dört diyafram açıklığında olan telefoto kamerası var. Hem O I S destekliyor hem de üç x optik zoom yapabiliyor. Yine kendi sensörünü kullanıyor burada. ISOCELL üç K bir sensörünü kullanmış oluyor. on iki megapiksellik f iki nokta iki diyafram açıklığında olan yüz yirmi derecelik bir geniş açı kamerası var. Burada da Sony'nin I M X beş yüz altmış dört sensörünü kullanıyor. Super Steady videoyu da kullanabiliyorsunuz burada. Yani geniş açıda koştuğunuzda da güzel şekilde videolarını sarsıntısız bir şekilde algılayan bir kamera var burada. Ha, video tarafında da şöyle söyleyeyim, arasındaki farktan da başlamış olurum burada. sekiz K'da desteği var burada. sekiz K videolar çekebiliyorsunuz ama A elli altı modelinde böyle bir destek bulunmuyor arkadaşlar. Peki gelelim ondan sonra A elli altı modelinde kamerada neler var? Ana kamerasına göz attığımızda yine elli Megapiksellik bir kamera var ama tabii ki sensörü farklı. Sony'nin I M X dokuz yüz altı sensörünü kullanıyor. Burada A elli beş ile aynı olan bir kamera sensöründen bahsediyorum. F bir nokta sekiz diyafram açıklığında O I S'i destekliyor. İkinci kameraya geldiğimizde on iki megapiksellik Sony'nin I M X iki yüz elli sekiz sensörünü kullanan yüz yirmi üç derece gösterebilen ultra geniş açısı bulunuyor. Üçüncü kameraya geldiğimizde ise beş megapiksellik makro kamerası bulunuyor. F iki nokta dört diyafram açıklığında. Video tarafında ise maksimum olarak dört K'da otuz F P S videolar çekebiliyor. Buradaki kamera hem önde hem de arkada ama Samsung S yirmi beşe geldiğimizde Galaxy S yirmi beşte hem arkada hem de ön tarafta dört K'da altmış F P S, isterseniz arka tarafta sekiz K video çekim desteğine de sahip. Yani amiral gemisi bir telefon olduğunu kamera tarafından da hissedebiliyorsunuz. Ama benim çektiğim fotoğraflara göz attığımda, bilgisayar ekranında da göz attığımda arada farklar olduğunu da gözlemledim açıkçası. Dedim ya, kimi tarafta A elli altı daha iyiydi. Kimi senaryolar oluyor ki A elli altı diyorsunuz ki ya burada S yirmi beşten daha iyi çekmiş ama başka senaryolara geldiğimizde ise S yirmi beş burada bir amiral gemisi olduğunu bizlere net bir şekilde gösterebiliyor dedim. Özellikle düşük ışıktaki keskinlik farkından bunu anlayabildim. Daha büyük sensör olduğu için çok daha iyi bir şekilde bunu yapabiliyor. Ha bir de şöyle bir şey var. Tabii ki de ekstra bir telefoto kamerası olduğu için özellikle portre çekimlerinde falan çok daha iyi sonuç elde ediyor S yirmi beş modeli. Ama ana kameraya çektiğiniz fotoğraflarda böyle yan yana getiriyorsunuz. Çat diye çekiyorsunuz, bakıyorsunuz. Ya diyorsunuz ki A elli altı burada biraz daha iyi fotoğraf çekmiş sanki diyorsunuz ve sonrasında kontrol ettiğimde ya diyorum ki evet, burada A elli altı biraz daha iyi bir sonuç elde etmiş. Sonuç olarak şunu söyleyeceğim. A elli altı aldığınızda kamera tarafında S yirmi beşten böyle çok aman aman bir farkı olduğunu ben düşünmüyorum. Yani ben yarı fiyatına S yirmi beş performansı veren bir kamera alır mıyım sorusuna yani diyebilirim ama onu ana kamera için söyleyebilirim. Tabii ki diğer kameralara geldiğimizde makro çekimi olsun. Evet, A elli altıda bulunuyorken S yirmi beşte bunu sadece Pro moduna yaklaştığınızda yapabiliyorsunuz. Bunun haricinde video çekimde çok daha iyi. Bunun haricinde portre çekimde çok daha iyi. Yani amiral gemisinde bir telefon olduğunu her şekilde sizlere kamera tarafında da kanıtlayan bir telefon Galaxy S yirmi beş modeli arkadaşlar. Ha şunu da unutmadan ekleyeyim tabii ki yapay zeka konusunda da iki telefonda da yapay zeka yer alıyor. Neyden bahsediyorum? Galaxy A I'den ve Gemini tarafından da bahsediyorum. Gemini tarafı zaten Google'la alakalı olan bir şey ama Galaxy A I kısmına geldiğimizde Galaxy A serisinde Galaxy A I özelliklerinin bazılarını kullanamıyorsunuz. Bunlardan başlıcaları aslında sizler burada notlar kısmında olsun, diğer kısımda olsun, sesli görüşmelerde olsun böyle bir yapay zeka desteği bulunmuyor. Sadece fotoğraf kısmına girdiğinizde orada yapay zeka ile işlevlerinizi yapabiliyorsunuz. Yani kaldırma işlevini ve dolgu işlevlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama Samsung Galaxy S yirmi beşe geldiğinizde özellikle ayarlar kısmına girdiğinizde, hatta sizlere şöyle tekrar bir söyleyeceğim. Burada ayrı bir Galaxy A I kısmı da bulunuyor. Call Assist var, Writing Assist var, yani yazma asistanı ve sesli asistan da bulunuyor. Konuşmaları canlı bir şekilde çevirisini yapabiliyor. Not asistanı var, transkript asistanı bulunuyor. İnternette browsing'de bir asistanı bulunuyor. Photo Assist var, o da zaten burada A elli altıda mevcut. Drawing Assist var, yani çizim asistanı da bulunuyor. Audio Eraser özelliği yine burada yer alıyor. Yani sesi silme özelliği de burada yer alıyor. Fotoğraf, ambiyans, duvar kağıdı, Now Brief özellikleri de burada yer alıyor.
Ama dediğim gibi Galaxy A I kısmında bazı şeyleri kullanamıyorsunuz. Az önce saydığım çoğu şeyi Galaxy A elli altı modelinde kullanamıyorsunuz. Sadece fotoğraf kısmında yapay zeka ve Galaxy A I'yi kullanmış da oluyorsunuz. Arasında yapay zeka ve yazılım kısmında böyle bir fark bulunuyor. Peki gelelim içerisindeki bataryalara. Buradaki bataryalar birbirinden farklı mı ya da aynı mı? Öncelikle şunu söyleyeyim, fiziken aralarında tabii ki bir fark bulunuyor. Çünkü S yirmi beşin boyutu daha küçük olduğundan içerisinde daha küçük bir batarya yer alıyor. Burada dört bin miliamperlik bir batarya var içerisinde ama Galaxy A elli altı hem boyutunun avantajıyla hem de aslında orta segment bir cihaz olduğu için daha uzun ömürlü bir batarya olması gerektiği için de içerisinde beş bin miliamperlik batarya var. Evet, Ultra modelde yani Galaxy S yirmi beş Ultra'da da beş bin miliamper batarya var ama orta segment bir işlemcide çok daha yüksek miliamper değerine sahip olan batarya telefonlar var kendi segmentinde ama burada bir eksi yazılamaz. En azından S yirmi beş karşısında bir eksi yazılamaz diye düşünüyorum. beş bin miliamper karşısında dört bin miliamper nasıl bir şekilde gidiyor onu da söyleyeyim. Şimdi işlemcilere geldiğimizde bir tarafta Snapdragon sekiz Elite işlemcisi, bir tarafta ise Exynos bin beş yüz seksen işlemcisi var. Arasında tabii ki performans farkı var. Tabii ki de verimlilik farkı da bulunuyor. Şöyle söyleyeyim, Galaxy S yirmi beşte bulunan Snapdragon sekiz Elite işlemcisi hem çok daha güçlü hem de çok daha verimli. En azından Exynos bin beş yüz seksene göre. Ama bir tarafta ise çok fazla güçlü olmayan, çok da fazla enerji harcamayan bir işlemci de bulunuyor. Kafa kafaya vurduğumda şöyle baktım ki evet dedim, burada Galaxy A elli altının bataryası S yirmi beşten daha iyi gidiyor. Yani ne kadar içerisindeki işlemci güçlü ve verimli olursa olsun içerisindeki fiziki bataryanın büyüklüğü çok daha büyük bir önem arz ediyor. Burada Galaxy A elli altının bataryasının daha iyi gittiğine ben şahit oldum. Hem yaptığım testlerde hem fotoğraf çekimlerinde hem de diğer oyun testlerini yaptığımda Galaxy A elli altının bataryasının daha iyi gittiğine şahit oldum ve şöyle bir şey daha söyleyeyim. Boyutu itibariyle daha büyük olunca ısınma konusunda da daha başarılı bir şekilde gidiyor. Hem şarj olurken hem oyun oynarken hem fotoğraf çekerken hem de normal kullanımda ısınma konusunda daha başarılı bir telefon bence Galaxy A elli altı modeli. Ha bir de hızlı şarj mevzusu var tabii ki. S yirmi beş baz versiyonu yirmi beş wattla şarj olabiliyor. Diğer versiyonları Plus ve Ultra kırk beş wattla şarj oluyor. Edge modelini saymıyorum. O da aslında üst model ama onda da yirmi beş watt var. A elli altı modelinde de büyük abileri gibi kırk beş wattla şarj olabiliyor. Yani aralarında hızlı bir şekilde şarj olma farkı var. Ama şunu da ekleyeyim tabii ki batarya kapasitesi olarak daha küçük olduğu için yirmi beş wattla kırk beş wattı beş bin miliamper doldurmak arasında çok da açıkçası aman aman bir fark yok arkadaşlar. Yani yirmi beş wattla dört bin miliamper batarya ne kadar hızlı bir şekilde dolabiliyorsa kırk beş wattla da beş bin miliamper batarya o kadar hızlı bir şekilde şarj oluyor. Ben arasında aman aman bir fark hissetmedim. Bence ikisi de diğer rakiplerinden, diğer Android rakiplerinden çok daha geride bulunuyor. Çünkü kırk beş wattı geçeli çok oldu diğer markalar. Samsung'un da bunu arttırması gerekiyor. Neden arttırmıyor bilmiyorum ama belki de Note yedi patlamasından sonra yoğurdu üfleyerek yemeye devam ediyor Samsung. Benim anladığım bu şekilde. Peki fiyat tarafına gelelim. Şimdi arasındaki fiyat farkı gerçekten İnanılmaz bir uçurum var. Yani şunu söyleyeceğim. Samsung Galaxy S yirmi beşin şu anda yüz yirmi sekizini kırk dört bin liraya, iki yüz elli altılını ise kırk altı bin liraya alabiliyorsunuz. Galaxy A elli altı modelini ise yüz yirmi sekizlik olarak on sekiz bin beş yüz liraya, iki yüz elli altılığını ise yirmi bin liraya alabiliyorsunuz ki ben de incelemesini yaptığımda bunu söylemiştim. yirmi bin lira altına gelmeye başlarsa o kadar daha çok seveceğim ve o kadar daha fazla önereceğim demiştim sizlere. Bu yüzden de önerilecek telefonlar arasında yavaş yavaş girmeye de başladı A elli altı modeli. Yani sizlerin de fark ettiğiniz üzere arada yirmi bin liradan fazla fark bulunuyor. Yani isterseniz iki yüz elli altılık A elli altı alın yirmi bin liraya, isterseniz yüz yirmi sekizlik S yirmi beş alın kırk dört bin liraya. Arada yirmi dört bin liralık fark bulunuyor. Baya baya fark demek bu. yirmi bin liraya bir tane daha A elli altı alacak kadar fark bulunuyor. Ama boyundan büyük işlevleri var mı? Kesinlikle bulunuyor A elli altının. Kamera tarafında bence sizlere kesinlikle üzmeyecektir. Tasarım anlamında zaten çok benzer bir cihazlar. Zaten burada metal kasa kullanıyor. Cam sandviç de geliyor. Kaliteli materyallere sahip olduğu için sanki böyle bir S yirmi dört F kullanıyormuş havasını sizlere net bir şekilde verebiliyor. E bunun haricinde işlemci konusunda günlük olarak S yirmi beşten çok da büyük bir fark olduğunu ben düşünmüyorum. Tabii ki de sentetik testler ve oyun performansı haricinde kamera tarafını zaten özetledim. Bataryada S yirmi beşten daha iyi giden bir telefon. Sonuç olarak baktığımızda yirmi bin lira daha altına alabileceğiniz daha güzel bir telefon olabilir mi acaba? Yani amiral gemisi amiral gemisidir her zaman. Kamera tarafında bunu sizlere kanıtlıyor. Performans tarafında bunu kanıtlıyor. Ekran tarafındaki kimi özellikleri de yine kanıtlıyor ama dediğim gibi A elli altı modeli de S yirmi beşe rakip olabilecek bir model olduğunu düşünüyorum. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Sizler S yirmi beş kullanıyor musunuz? Ya da A elli altı kullananlar var mı? Bu arasındaki farklara değer mi? Yani ben yirmi dört bin lira daha fazla verip bu özelliklere S yirmi beş alır mıyım diye sorular varsa da lütfen aşağıda cevaplasın bana. Ben de o soruları takip etmiş olacağım. Sizler de dediğim gibi kendi görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda, bir sonraki kıyaslamada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.